Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir e, pizza yapacağız. Gerçekten yüzde yüz kıvamı muhteşem. Hazır pizza tadında. İsterseniz hemen malzemelere başlayalım. iki yüz milimlik bardakla iki su bardağı suyumuz var. Bu iki tepsilik pizza oluyor arkadaşlar. iki su bardağı iki yüz milimlik bardakla iki su bardağı ılık suyumuz var arkadaşlar. Bir yemek kaşığı mayamız var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız yeterli. beş bardak da unumuz var arkadaşlar. iki yüz milimlik bardakla. Öncelikle mayamızı güzelce karıştırıyoruz suyla beraber. İyice yumurta karıştırıyoruz malzemeleri. iki yüz milimlik bardakla beş su bardağı unumuz var burada. Her zaman dediğim gibi bir bardak kala dikkatli koyacağız. Yumuşak güzel bir hamur elde edeceğiz. Harika bir lezzet, incecik, gerçekten hazır tadında pizzalarımız oluyor. Çok aşırı sert bir hamur elde etmeyeceğiz arkadaşlar. Normalde iki su bardağı suya beş bardak un yeterli geliyor. Kıvamı birebir tutuyor. Yoğurmasını güzel yoğuracağız. Evet, beş bardak unu koydum arkadaşlar. beş su bardağı unumuz yeterli geldi.
Kulak memesi kıvamında olacak arkadaşlar. Birazcık daha yumuşak olacak. Sert bir hamur yapmayacağız. Şimdi ben bunu beş dakika yoğuracağım arkadaşlar. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar hamurumuz kendini kıvamına alıyor, kendini toparlıyor. Ben bunu bir beş dakika yoğuracağım. Arkadaşlar bir beş dakikadan fazla süredir yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde çırpa çırpa yoğurun. Bakın hamurumuz toparlandı. Harika bir kıvam aldı, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ne kadar uzun süre yoğurursak o kadar lezzetli olur. Hamurumuz kıvam alır, kendini salar. Bakın yumuşaklığını görüyorsunuz. Sert bir hamur değil. Kulak memesi kıvamında. Bakın. Harika bir hamur oldu. beş bardak unumuz gitti arkadaşlar. Güzelce toparladım. Şimdi üzerini kapatıyorum. Şeffaf bir poşetle üzerini örtüyorum. Bir saat mayalandırmaya bırakacağım. Şimdi sosunu yapmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi pizzamızın sosunu yapacağız. Pizzamızın ağzını kapattık. Dinlendirmeye bıraktık. Yarım çay bardağı zeytinyağı koydum ben. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yarım çay bardağı zeytinyağımı döktüm. Bir tane ince kıyılmış soğanım var, bir baş. Küçük bir kaseydi. Çok iri değildi soğanım. Burada üç dört diş de sarımsağım var. Çok lezzet veriyor gerçekten. Güzelce soğanla sarımsak kavrulacak. Burada beş tane domates rendeledim. Ee, bir tatlı kaşığı kekiğim var. Bir tatlı kaşığı da nanem var arkadaşlar. Şimdi güzelce soğanımız kavrulsun. Soğanımız kavrulduktan sonra malzemelerimizi ilave edeceğiz. Soğanımız güzelce kavruldu. Ben tavamı değiştirdim arkadaşlar. Dar gelecekti. O tavam biraz küçük geldi. Siz de bu şekilde yayvan bir tavaya koyun. Soğanı güzelce kavurun. Domates sosunuz boşaltın içine. Burada benim beş altı tane domatesim var. Pişince azalıyor. Bir de soslusu çok güzel oluyor.
Şimdi burada bir tatlı kaşığı nanem var. Bir yemek kaşığı pul biberim var. Hafif de acı pul biberim benim. Gerçekten harika bir sos oluyor. İnanın e, deneyin bu sosu. O kadar güzel, o kadar lezzetli ki yüzde yüz e, garanti veriyorum. Tekrar tekrar yapacaksınız. Burada bir tatlı kaşığı kekiğimiz var. Benim kendi kuruttuğum kekiğim. Doğal. Nane ile kekik gerçekten harika bir lezzet veriyor. Denemenizi isterim. Şimdi bir çay kaşığı bir çay kaşığı da tuz atacağız. Bunu bir beş dakika pişireceğiz. Güzelce pişmesi gerekiyor. Bakın görüyorsunuz, görüntü gerçekten muhteşem. Harika bir görüntü arkadaşlar. Bir beş dakika bunu güzelce hepsi birbirine geçecek. Güzelce pişireceğiz. Suyunu çekecek sosumuz. O arada da biz pizzanın içini hazırlayalım. Bakın görüyorsunuz, gerçekten muhteşem bir görüntü. Gördüğünüz gibi harika oluyor. Bir beş dakika bunu güzelce pişireceğiz. Suyunu bayağı çekecek. Tekrar ben size göstereceğim piştikten sonra kıvamını. Bakın şu anda sulu. Arkadaşlar sosumuzu beş dakikadır pişiriyorum kısık ateşte. Bakın görüyorsunuz gerçekten muhteşem bir görüntü. Gördüğünüz gibi. Bakın harika bir görüntü gerçekten. beş dakikadır pişiriyorum ben bunu. Şimdi e, çabuk soğuması için hamurumuzun mayası geldi. Bakın kıvamı.
Ben acılı yaptım. Ee, pul biberim acıydı arkadaşlar. Nasıl seviyorsanız kendi zevkinize göre, damak tadınıza göre. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten harika oldu kıvamı. Muhteşem oldu. Şimdi bunu soğumaya bırakalım. Bu soğuduktan sonra pizzamızı yapmaya geçeceğiz. Arkadaşlar pizzamızı hazırlamaya başlayalım. Malzemeleri hazırladım ben. Buraya kaldırıyorum. Bakın sosumuza. Gerçekten harika oldu. Kıvamı gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Görüntüsü de muhteşem. Şimdi hamurumuzu açalım. Tepsimi hazırladım ben. Ee, bu şekilde tepsimi hazırladım. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayalım. Görüyorsunuz hamurumuzu. Harika olmuş. Ben bundan iki tane pizza çıkartacağım. Çok ince istiyorsanız üç pizza da çıkartabilirsiniz ama iki pizza güzel oluyor. Kalın olmuyor. Birazcık un serpelim. Hamurumuz o kadar güzel ki görüyorsunuz. Bezemizi yapalım. Dediğim gibi dilerseniz üç tane de yapabilirsiniz. Çok ince oluyor üç tane yaptığınız zaman da. Tamamen size kalmış. Bunu kaldırıyorum. Hamurumuz muhteşem olmuş. Bakın görüyorsunuz. Mayası çok güzel gelmiş. Birazcık un serpin. Unlu olmuyor. Çok lezzetli oluyor. Taş fırında pişmiş lezzetini veriyor. Eğer un serperseniz pizzaya. Bakın bu şekilde açın. Tepsinizin büyüklüğüne göre açın. Görüyorsunuz inceliğini.
Tepsinize ölçün arkadaşlar. Birazcık daha açacağım ben. Şimdi bakın inceliğini göstereceğim ben size. Altına un serptiğiniz zaman sanki taş fırında e, pişmiş lezzeti veriyor arkadaşlar. Unlu olmuyor. Tabii çok fazla serpmeyin. Yapışmayacak kadar serperseniz eğer, yağ kullanmadığımız için bakın inceliğini görüyorsunuz. Yumuşacık harika bir hamurumuz oldu. Tepsimize alıyoruz. Hamurumuzu tepsimize aldık. Tekrar geri toparlanıyor hamurumuz. O kadar güzel kıvamı olmuş ki arkadaşlar, gerçekten tekrar geri toparlanıyor. Güzelce açıyorum. Şimdi ben burada farklı bir şey yapacağım. Aynı hazır gibi olacak arkadaşlar. Bakın tepsimize göre açtım elimle. İnceltin her yerine. Şu şekilde. Şimdi e, kaşarımızı bu şekilde kıvırın. Bakın. Şu şekilde kaşarını doldurun arasını. O zaman kenarları e, yanmıyor arkadaşlar. Aynı hazır oluyor. Hazır gibi oluyor. Bu şekilde yapıştırın. Bakın. İçini doldurun, kıvırın. Bakın görüyorsunuz. Öbür türlü kenarları hafif yanıyor. Hafif kurur gibi oluyor. Bu şekilde onu engelliyoruz. Görüntüsü de bir o kadar muhteşem oluyor. Ben sadece kaşar kullandım içerisinde. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış malzemeler. Evinizde o gün ne varsa, çocuklarınız neyi seviyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Evde olan malzemelerle.
Bu şekilde düzeltiyoruz. Arkadaşlar e, bu şekilde ben her yerini düzelttim. Çatal yardımıyla hamurumuz kabarmasın diye bu şekilde her yerini delerseniz kabarmasını engellersiniz. İyice bastırın çatalı. Buralardan hava alacaktır, delinmeyecektir. Bakın gerçekten görüntüsü harika oldu. Dolu dolu bir kenarları oldu. Kesinlikle yanmayacaktır. Görüntüsü de bir o kadar muhteşem olacak. Şimdi e, yaptığımız sosu kullanalım arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi. Dilerseniz e, içerisine birazcık da ketçap kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım ama bir yemek kaşığı ketçap e, dökebilirsiniz içerisine. Daha güzel lezzet veriyor. Bir yemek kaşığı ketçap yeterli geliyor. Bakın gördüğünüz gibi sosumuz yeterince bol oldu. Yarıya bölüyorum. İki tane yapacağım için bakın yeterli gelir. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bile yenecek durumda. Gerçekten harika gözüküyor. Güzelce kaşarımızı döküyoruz her yerine. Sosumuzun üzerine kaşarını koyun ki kaşarımız yanmasın. Çabuk yanacağı için alta gelsin. Bunu da yarıya bölüyorum arkadaşlar. Şimdi sosislerimizi diziyorum. Dediğim gibi malzemeler e, tamamen kendi damak zevkinize kalmış. Evinizde o gün ne varsa tamamen size kalmış. Çocuklarınız neyi seviyorsa.
İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İstediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Şu şekilde her yerine gelsin malzememiz. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Görüntüsü de bir o kadar güzel oldu. Şimdi ben yeşil biber de koyacağım arkadaşlar. Yazdan kalan taze yeşil biberim vardı benim buzlukta. Birazcık serpiştireceğim. Domates de kullanıyorum. Biraz da zeytin. Arkadaşlar fırınımızı açalım. Ee, iki yüz yirmi derece fırında altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirelim. Arkadaşlar evde olan malzemelerle istediğinizi kullanabilirsiniz. Mısır koyabilirsiniz, sucuk koyabilirsiniz, mantar koyabilirsiniz. Ee, evinizde olan malzemelerle, mevsimindeki malzemelerle e, dediğim gibi üzerine kendi damak zevkinize göre e, süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye ederim. yüzde yüz tutan, emin olun, kesinlikle e, garanti veriyorum. Aşırı derecede beğeneceksiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.